Şöyle, e, iki bin on ikideki seçimlerde aslında ciddi bir heyecan vardı.
Hı.
Çok heyecanlı bir seçimdi. Kimin seçileceği hakikaten ülkenin geleceğini belirleyecekti. Ama bu seçim son derece sönük bir seçim. Dikkat ederseniz uluslararası ilgi de son derece düşük.
Evet.
İç ilgi de son derece düşük. Katılım son derece az. İşte e, Hakan Bey de bahsetti. yirmi altı milyon kişi o, o, o dönem seçime katılmış. Şu an belki çok daha düşük kalacak. Dolayısıyla bir kere seçim seçim modu atmosferinde bile değil. Bugün Ukrayna seçimleri bile Mısır'dan daha önemli ki e, o Mısır Ukrayna'dan daha önemsiz bir anlamda bence çok daha fazla önemli bölge için düşündüm ama seçim maalesef sonucu belli olduğu için ve bir de artık e, seçim havasından çıkıp bir nevi üç Temmuz süreci meşrulaştırma ya da son aşaması yasallaştırma süreci olduğu için artık seçim konuşmuyoruz.
Hı hı.
Tamamıyla bir e, sembolik bir artık e, meşruiyet verme çabasını konuşuyoruz.
Hı hı.
Dikkat ederseniz zaten seçim kampanyası da yapılmadı. Karşı tarafta zaten ne Müslüman kardeşlerin herhangi bir şey vardı ne de diğer aday, muhalif bir aday var. Hamdi Sabbahi sadece göstermelik bir aday bu süreçte.
Hı hı.
Sisi tek başına aday ve kazanacağı belli.
Neden yüzde doksan gibi bir oy oranını hedefliyor? Veya katılımın yüksek olmasının e, temelinde e, konumunu meşrulaştırmanın dışında başka bir neden de var mı?
Vallahi şöyle, yani aslında e, Sisi'nin temel hedefi bir tanesi e, Mursi'ye göre daha fazla kendini meşru olduğunu göstermek.
Hı hı.
Dikkat ederseniz üç Temmuz süreci meşrulaştıran en önemli şeylerden bir tanesi de e, Mursi'nin aldığı oydan daha fazla imza toplanmıştı. Dolayısıyla e, Mursi'nin bu çerçevede meşruiyetini kaybettiği, diğer tarafın daha fazla meşru olduğunu tabii çabaları vardı. Birinci şey bu. İkincisi Sisi aslında ne, bilinç altında ilginç bir şekilde yirminci yüzyılın Nasır'ı olma niyetinde. Biz Mısır'da yüzde doksanın üzerinde e, seçim sonuçları iktidara gelen e, liderlerin tarihini biliyoruz.
Hı hı.
Son elli yılda çok gördük. Bu e, yani çok, işte liberal olmayan demokrasi olarak, olarak tabir edilen mesela biraz yirmi birinci yüzyılda tekrardan Sisi o sürece götürmek istiyor. Daha fazla yüzde doksan üzerinde ama e, yani şu anki süreçte zaten katılım çok düşük olduğu için ve kimsenin de bir alternatif olmadığı için.
Hı hı. on beş milyonu bile bulmayacağını söyledi.
Evet.
Ee, seçim kurulunun açıklaması tabii o da. Ee, onun da e, açıklamaları ne derece güvenilir? Belki onu da sorgulanması gerekir.
Bir de buradaki şey şu aslında, yani e, iki gündür e, takip ettiğimiz kadarıyla, kadarıyla oy vermeye gidenler yaşlılar ve kadınlar.
Orayı soracağım. Şimdi e, muhalifleri konuşacağız ilerleyen dakikalarda ama kim Sisi'yi destekliyor? Sisi'nin arkasındaki destekçiler kimler?
Sisi büyük oranda altmış yedi nesli dediğimiz bir nesil destekliyor.
Hı hı.
altmış yedi neslinde şöyle izah edeyim. Aslında Nasır'ın kurduğu o Panarap milliyetçiliğiyle oluşan o duygusal Mısır milliyetçiliği atmosferini oluşturduğu insanlar bugün bunlar işte altmış yetmiş yaşlarında ve altmış yedi sendromunu yaşamışlar. O dönem hatırlayın.
Ordu temelli yönetime inanan zannediyorum.
Kesinlikle o dönem e, o, o, o nesilden gelen insanlar oy verme işlemine en çok gidenler de bu nesil. Bir de kadınlar e, oy vermeye gidiyor. Daha çok gençler, halbuki üç Temmuz sürecinde ciddi bir gençlik desteğinin olduğunu
Hı hı.
Evet.
E, hep konuş, konuşulmuştu ve iddia etmişlerdi ama şu an artık gençler de ülkenin gidişatından ümidini kaybetmiş durumda. Gençler oy kullanmaya gitmiyorlar. Dolayısıyla zaten yani bir nevi belki ümit görmedikleri için ve de sonucu belli olduklarını gitmiyorlar ama asıl mesele ben burada ciddi şekilde Mısır toplumunda ve Mısır gençlerinde Sisi hakkında ciddi bir hayal kırıklığı olduğu kanaatindeyim.
Hı hı.
Sisi'nin son dönemde yaptığı çok bir seçim kampanyası yapmadı ama birkaç yerde yaptığı konuşma bile, yani insanlar şu espriyi yaptı artık, sokaktan bir manavı getirsek bundan daha iyi e, politikalar üretir ve cevap verir modunda insanlar espri yapmıyor.
Hı hı. Hı hı. Hiçbir şekilde yanıt bulmadı diyorsunuz.
Yanıt bulmadı kesinlikle. Yani enerji enerji sorununa çözümü lamba dağıtmaktı, voltaj düşük, onu şu anda yapmaya çalışıyor.
Hı hı.
Yani bu önerilebilir ama bunlar politika. Dolayısıyla insanlar aslında Sisi'den ciddi bir hayal kırıklığı da var. Özellikle gençler için, gençler kanadından.
Hı hı.
Dolayısıyla bütün bu şartları beraber dikkate, dikkate alınca sonuç katılımın son derece düşük olduğu, zaten sonucu belli bir seçim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.